Ben artık felek ile savaşmaktan yoruldum. Kolumu bile kaldırmaya gücüm kalmadı. Tadım tuzum yok benim, yaşamaktan soğudum. Bir adım bile atmaya gücüm kalmadı. Dostluklar, arkadaşlıklar hepsi yalanmış. Koynuma giren sevgili meğer bir yılanmış. Bahçemdeki güllerimin çoğu solup sararmış. Bir damla bile su dökmeye gücüm kalmadı. Mumla arar ordum bir yudum huzuru. Hep üstüme sıçradı ızdırap çamuru. Sağanak sağanak yağdı hüzün yağmuru. Şemsiyeyi bile açmaya gücüm kalmadı. Yüzümde hep acının izleri var. Unuttum tebessümü. Yüreğim benimle konuşmuyor. Yoksa bana küstü mü? İhanet kurşunuyla kanayan şu yaralı göksümü merhem ile sarmaya gücüm kalmadı. Hasret rüzgarı hiç dinmedi. Estikçe esti. Yalnızlık ömrümü acımadan ezdikçe ezdi. Azrail yolumu durmadan kestikçe kesti. Son nefesimi bile vermeye gücüm kalmadı. Yolda yürürken bir karınca bile çelme taktı. Yalvardım yakardım nafile, felek silleyi çaktı. Süründükçe süründüm, gözlerimden kan aktı. Mendil ile silmeye gücüm kalmadı.
Aldığım her nefesteki hüzün ciğerlerimi çürüttü. Kalbimdeki mutluluk dağlarıma acıdan duman çöktü. Benim bu halim gariban anamın da boynunu büktü. Ellerinden tutmaya gücüm kalmadı. Mumla arar oldum bir yudum huzuru. Hep üstüme sıçradı ızdırap çamuru. Sağanak sağanak yağdı hüzün yağmuru. Şemsiyeyi bile açmaya gücüm kalmadı. Gücüm kalmadı.